Arkadaşlar, değil mi?
Biz bir gün oyuncakçıya geldik oynamaya.
Evet, oyuncak bakacağız.
Evet.
Hadi bakalım.
Bakınıza.
Hadi. Evet, burası oldukça büyük bir yer.
Evet. Ben bunu.
Ay, bak ne güzel. Ay şu çok güzel.
Çok
Değil mi?
Evet. Ama da, bu daha güzel.
Ne?
Arabalar kaç lira?
Yatağı. Ve niye böyle olmuyor muydu?
Bak anne bu daha güzel.
Aa, o da çok güzel. Gel bakalım. Hadi bakalım.
Ay, çok sevdim ben bunu.
Dinozorlara bakalım mı?
Evet.
Bak burası dinozor dolu. Gelin.
Kaç tane?
Evet. Oo. Gelin.
Vallahi.
Bak ilerideki daha güzel, gel.
Hangisi? Niye bu dinozorlar çok güzel?
Anne bana ver misin? Ne bakacağım?
Bir indir ikraya ver bir baksın.
Bak.
Ben de bakıyorum. Bir soç.
Şşt, yaklaşın bana.
Biri soç içine.
Bakayım. Ali sen de dön.
Ayakta mu? Arkadaşlar böyle bir şey.
Isırır elinizi. <laughs>
Aa, elimi ısırdı.
Ne kadarmış o?
Çok sevdim ben de.
Dur bakalım.
Ne kadarmış?
Oha! Siz otomobil.
O pahalı bir şeydir.
Oha! Çok pahalı mı?
Yazmıyor üstünde.
Siz onlara bakın.
Dur bakalım İkra ne kadarmış.
Anne şunu falan bir şey bakalım mı? Ben de bunu sevdim.
Tamam, fiyatlarına bakacağız.
Ben de gidip bakayım.
Ama bize göre dur bakayım.
Anne gelin.
beş yüz.
Gelin.
beş yüz.
Ay yok, bu beş yüz.
Gelin. Anne.
Hmm, dört yüz.
Anne gel.
dört yüz yirmi lira.
Şuna bakalım.
O da küçüğü.
Hadi bakalım.
Oo.
Hadi. Evet İkra.
Gel bakalım.
Haber.
Bir de onlara bakalım neredeymişler İkra.
Tamam.
Gel bakalım.
Evet.
Anne bunu ben biliyorum.
Ali'cim baktın.
Ay, anne bak tamam.
Ay bak ne güzel. Bu
Ne Necati.
Bir Necati.
Fil Necati.
Bunlar da oradakiler. E, bunlar saklarını tek özellememiştim.
Vallahi şimdi çocuk olmak gerekir, değil mi? Evet Ali'cim. Evet, Ali'nin ilgisini hep böyle arabalar ilgisini çok çeker.
Evet. Aa anne bak. Değil mi? Aa bak.
Gemi.
Bakın. Aa, onu, onu istiyorum.
Bakalım.
Kaç lira?
Hangisini?
O demeyi.
Oo, çok pahalı ama.
Gemi çok güzel.
Ben şu kitaplara bakalım. Okuma kitabım.
Ay şu araba da çok güzelmiş.
Bence de. Ben o, o kaç para?
Rengine bakın bunun.
Ay mor çok güzel. Anne anne. Anne parası kaç? Sen de
Motora bak Eli.
Anne şuna parası bakalım mı?
Oo. Aa, bak pembiş pembiş araba. Çok güzel.
Ay ben çok sevdim.
Değil mi? Çok güzel.
Arkadaşlar çok güzel.
İstiyorsanız ikinizi işte alacağım bunları.
Tamam olur.
Üçüncüsü de oluyor.
Hangisini alalım?
İkisini de alıyoruz.
İkisini biri biriniz bu İkra'nın, bu Ali'nin, tamam.
Evet ben alabilirim.
Anlaştık.
Anlaştık.
Anlaştık. Önce parasına bakalım. Para bakmadan alınmaz ki.
Biraz uzak çek onları.
Evet sen.
Para alınmaz.
Evet.
Arkadaşlar çok güzel.
Çok mu beğendiniz? Biraz daha bakalım.
Arkadaşlar bak. Allah. Arkadaşlar burası. Şunlara bakın.
Geç anne.
Ben sen
Değil.
O ne dedi? Cennette mi söylüyor az önce?
O çocuklar çek.
Bakın arkadaşlar.
O fiyatı yapıyor.
Ben sen
Hı hı. Tamam, onu alalım. Oradan alalım.
Tamam. Tabii eline var diyor.
Onu sevdiniz mi?
Evet. Güzel.
Sevdiniz mi onu?
Evet. Evet.
Koy onu yerine. Şunu alıyoruz İkra. Hadi gel.
Hadi gidelim.
Arkadaşlar benim de ödüm patlıyor.
Gel burayı da çekelim.
Şuna bakalım mı?
Gelin kasa. Gel anne.
Anne şuna bakın. İzleyelim. Ee, arkadaşlar şunun bende değişiği var.
Evet.
Barbie'si, Barbie'm de var.
Çok güzel değil mi?
Evet çok güzel. Allah içimden geldi. Ali dediği gibi cennetteyiz.
<laughs> Oyuncak cenneti. Ha?
Hı hı.
Hadi yürü gidelim.
Şöyle ileri.
Şunlara bak anne.
Şaşırdım ha.
Hadi gelin buraya.
Ali hadi gel. Anne şu skuterlere bak. Orada skuter var. Allah cennetteyim cennet. En çok ben cennet. En çok. Ama bakın şu dinozora.
Dinozor değil bu.
Ay bu şey.
Meklamon.
Kertenkele.
Mükemmel. Yani işte. Evet evet. Arkadaşlar şuna şarkılı şarkılı. Bakın şeyin babası. Ee, onun tam özelliğini. Bakın arkadaşlar.
Hmm. Güzel çok iyi.
Bakıyorum. Var sana bakın.
Sl- slime.
Silah.
Slime. Bakın. Burada slime. Çok sevdim. Ben bu oyuncak cennetine nasıl düştüm arkadaşlar.
Onları çekelim.
Anne.
Bakın. İkizler. Bizim gibi ikizler ama ikisi erkek, ben kız erkek. Bir oyuncak cennetine bakın. Bakın. Mama da yiyor bebek göstereyim size. Hangisi güzel arkadaşlar? Güzel onu bana söyleyin. Arkadaşlar şunlara bakın.
Gel ama kameranın karşısına geç.